Evet, herkese merhabalar. Son iki köyümüzden biri olan İpsala'ya bağlı Tevfikiye köyündeyiz. Şu anda köye giriş yapıyoruz. Uzunköprü tarafından şu anda köye giriş yapıyoruz. Evet, şu anda Tevfikiye köyümüze adım adım giriş yapıyoruz. Şu anda ilk izlenimlerimiz sizlerin de gördüğü üzere köyde kimse yok. Dışarıda kimse yok. Bir tane otomobil dışında şu anda kimse yok. Her köyde olduğu gibi Tevfikiye'de de 34 plaka araçlar var. Umarım İstanbul'dan gelen vatandaşlarımız kendilerini iyi bir şekilde evde izole ederler. Çünkü köylerde de bu çok ciddi bir tehdit ve risk oluşturuyor. Bu da böyle biline. Evet, şu anda Tevfikiye köyümüzdeyiz. Dışarıda az sayıda insanımız var. Durakta oturuyorlar. Şu anda Sayın Muhtarımızı gördük. Evet. Sadece birkaç kişi var. Onlar da alışveriş için muhtemelen dışarı çıkmış insanlar ya da çiftçilikle ve tarımla uğraşan insanlarımız, hayvancılıkla uğraşan insanlarımız. Evet, görüyorsunuz şu anda Tevfikiye köyümüzde dalgalanan şanlı bayrağımız köyün girişinde, İpsala tarafından köyün girişinde görüyorsunuz. Evet. Evet, Tevfikiye köyümüzde de videomuzu tamamladık. Son olarak Sarıcaali köyümüz kaldı. Sarıcaali köyümüzden sonra tamamlamış olacağız. Hoşçakalın şimdi.